Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar. Bugün farklı bir konu çekmek istedim bu akşam. Benim hakkımda ne diyorlar diye. Yani sizinle ilgili şey olarak da alacağım. İçiniz rahat olsun. Bir ilişkiniz var ise veya işte bağlantı olduğunuz birisi var ise o onunla ilgili de ne diyorlar? Bir kişiyi veya birden çok topluluğu baz alabilirsiniz. Mesela arkadaş ortamınız, aileniz, çevreniz sizin hakkınızda ne diyorlar? Merak ediyorsanız veya ilişkiniz vardır, onunla ilgili ne diyorlar? Ona ayrıca Katina'dan alacağım en sonda. Evet. Böyle e, değişik bir açılım yapmak istedim. Önce Yaldızlı Tarot'la bakacağım. Benim hakkımda ne diyorlar? Şimdi arkadaş çevrenizden başlayalım mı? Sizin hakkınızda ne diyorlar gerçekten? Hazır mısınız? <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlarım, arkadaş çevreniz. Yani burada arkadaşlarınız nedir? İş ortamını ekstradan kart alabiliriz. Arkadaşım diye gördüğünüz kimse, kimlerse genel olarak alıyorum. Sizin hakkınızda ne diyorlar? Şimdi sessiz bir kişilik olabilirsiniz. Çok konuşmayan birisi olabilirsiniz. Bir hastalıktan çıkmış olabilirsiniz. Hani bir hastalığınız olabilir. Çok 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 geçmişler olsun öyle rahatsızlığı olan arkadaşlarım için. Ama daha çok şey aldım ben. Çok da konuşmak istemediler. Sizin hakkınızda hani bir şey söylemek istemediler. Fakat böyle sessiz, uzun süredir sessiz olabilirsiniz. Pasif enerjilerde olabilirsiniz. Hani arkadaş gruplarında çok konuşanlardan değilsinizdir. Fakat siz bir imparatoriçesiniz. Ya da imparatorsunuz erkek izleyicim. Çok hoşsunuz, çok güzelsiniz. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda. Ha, maddi anlamda olmasa bile bereketlisiniz, şanslısınız. Ee, güzellik kaynağı, e, bolluk ve e, kaynağı sizsiniz. Dört dörtlüksünüz. Bir kadın ya da erkek olarak en üst seviye kişisiniz. Nokta. Özellikle güzellik ve yakışıklılık anlamda. Bu cepte.
Hayatta pek çok dileklerinizi gerçekleştirmişsiniz. Yani başkalarının dileyeceği, isteyeceği pek çok şeye sahip olmuşsunuz. Ya da öyle bir potansiyeliniz var. Yani burada dilek kartı var. Hatta çoğu isteğinize hiç böyle emek harcamadan sahip olmuşsunuz. Bazen aileden, anneden kaynaklı e, zenginlikten bahsedebiliriz. Yani e, dilekleriniz, istekleriniz sanki hayatta pek çok dileğiniz, isteğiniz gerçekleşmiş. Hani içinizde ukde kalan fazla bir şey kalmamış. Ancak sonradan açılmaya başladılar. Siz biraz ön yargılı olabilir misiniz? İnsanlara karşı bunu lütfen yanlış algılamayın. Ön yargılı olabilir misiniz? İnsanlara güvenle ilgili sorunlar yaşıyor olabilir misiniz? Biraz öyle görüyorlar. Belli bir bakış açınız var. O bakış açınızın dışına e, çok biraz inat olabilir misiniz? Ve fakat bunu da diyorlar ki çok acı çekti. Aslında çok acı çeken. Yani evet şu an pek çok şeye sahip fakat e, bunun sebebi e, yani bunlara sahip ama bir taraftan da içinde derin acılar var. Acının dibini gören birisi diyorlar. Hangi konuda olursa olsun. Ondan dolayı belki ilişkilerle ilgili e, aslında şu anki e, konumunuz çok iyi ancak e, acıyı da yaşamışsınız, acıyı da görmüşsünüz. E, belki çok acı çektiniz, isteklerinize, dileklerinize o şekilde kavuştunuz. Fakat biraz ön yargılı olduğunuzdan bahsediyorlar. Çok sessiz olduğunuzdan, tepkisiz olduğunuzdan veya böyle bir hastalık, belki hastalık geçirmiş olabilirsiniz. Biraz zihin çalıştırdığınızdan, mantık insanı olduğunuzdan bahsediyorlar sevgili arkadaşlarım. Sizin arkadaşlarınız, akrabalarınız, aile çevreniz ne diyorlar sizin hakkınızda gerçekten? Attı. Alalım. Onların söyleyeceği daha fazla şey var. Şunu da göstereyim bakın. Bir imparator ve imparatoriçe erkek izleyicilerim. Söylememe gerek kalmadı.
En güçlü kartlar. İster arkadaşlarınızın gözünden, ister sizin hakkınızda ne diyorlar? Siz bir imparatorsunuz. O kadar güçlü bir enerjiniz var ki, ya da işte babadan, yaşınız gençse babadan, anneden, aileden bir varlıktan bahsedebiliriz. Çok güçlü enerjilerdesiniz. Hafiften böyle bir ego var ama ego böyle dillendirilecek kadar değil. Akraba çevreniz. Siz büyücü potansiyeliniz var. Olmazı olduran birisiniz. Olmazı olduruyorsunuz. Çok güçlü bir enerjiye sahipsiniz. Bunu nasıl yaptı? Bunu nasıl başardı dedikleri türden bir yapınız olabilir. Belki dibi gördünüz, dipten çok yükseklere geldiniz. Ve burada bir imparator enerjiniz var. Bir taraftan şöyle bir durumunuz var. Burada arkadaşlarınız sizi tepkisiz, çok konuşmayan birisi olarak görürken akraba çevrenizde tam tersine çok konuşkan olarak görüyorlar sizi. Biraz aceleci olabilir misiniz? Bazı konularla ilgili çok aceleci, acele kararlar alıyor olabilirsiniz. İletişim konusunda güçlüsünüz. Yani arkadaşlarınızla aileniz arasında farklı bir bakış açısı var. Özellikle iletişim açısından. Ve e, bir taraftan burada da söylüyorlar ama veya çok hareketli biri iken şu an içinize dönmüş de olabilirsiniz. Siz bilge birisiniz. Yaşınız kaç olursa olsun çok bilge birisiniz. Kendi yağınızla kavrulan, kendi emeklerinizle bir, bir yerlere gelmiş ya da gelebilecek potansiyelde. Evet, aileden, çevreden var ama e, siz özellikle çok genç yaş, yaştasınızdır fakat burada ermiş kartını boş boşuna vermedi. Çok birikiminiz, donanımınız var. Entelektüel bir yapınız var akrabalarınız içinde. Belki eğitim düzeyi en yüksek olanlardan birisi sizsiniz. Ve burada öğretmen, eğitimci, danışman, bu tarz bir rolünüz olabilir. Başkalarına fikir verme, hani kendiniz te- tecrübe sahibisiniz. Başkalarına da kendi alanınızla ilgili, hayatla ilgili fikir verme noktasına gelmişsiniz. Ama belli bir yaşta olmanız gerekmiyor. Burada güçlü bir imparator enerjisi var ve burada iyi anlaşan, yani herkese iyi anlaşan bir ruh haliniz var. Fakat bir geçmiş konusu var. Geçmişte maddiyatla ilgili bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Geçmişe özlem durumu var. Belki ailenizden, akrabalarınızdan uzaktasınız. Belki bir küskünlük, sanki kadersel bir küskünlük var. Ee, geçmiş günlere özlem var. Geçmiş günlere, burada iyi niyet, çocukluk anlarını özlemek durumundan da bahsediyorlar. Sizin çocukluğunuzla ilgili çok konuşuyor olabilir akraba çevreniz. Veya biraz alıngan olabilirsiniz, ondan bahsediyorlar. Fakat çok güçlü bir enerjiniz var. Bunu çok söylüyorlar. Yüzünüze karşı söylemeseler bile. Evet. Ben bu desteği de aldım ama nedense bu desteğden devam etmek istedim. İş arkadaşlarınız, çalışanlar için ne diyorlar?
Ben şunu söyleyeceğim. Siz tecrübeli bir çalışansınız. Yani tecrübeli ya da işine çok sadık birisiniz sevgili arkadaşlarım. İşine çok sadık birisi, birisinden bahsediyorlar burada. E, hatta yani bunu söyleyeceğim ama tabii ki bekar olanlar için böyle iş arkadaşı olup size duygusal duygu besleyenler bile olabilir. Hani e, öyle bir şey de var burada, nüans da var. O uymayanlar sakın hani farklı şekilde algılamayın. Hatta işinize aşık derecede seven, e, çalışkan bir ruh haliniz var. Şanslısınız, iyi para getiren, maddiyat getiren iş koşullarına sahip olabilirsiniz. Veya kendi işinizi yapıyorsanız kendi işinizde kazancınız son derece iyi olabilir. Hatta siz tok gözlü birisiniz ya. Ben onu alıyorum. Yani bana yeter. Aslında farklı imkanlar olsa da, farklı koşullar olsa da siz böyle e, tamahkar, açgözlü birisi değilsiniz. Bazen vardır ya, her e, çalışıyorsanız bilirsiniz. E, uzun ben iş hayatının içinde olduğum için çok çok iyi biliyorum. İster kamu olsun, ister özel sektör olsun, hep bir rekabet vardır ya. E, insanlarda farklı insanlar her yerde vardır. Siz daha tok gözlü bir yapıya sahipsiniz. Böyle e, farklı şeylerin şans ayağınıza gelmiş sizin sanki. Siz hani böyle hırs yaparak değil ama e, şanslısınız iş konusunda, para konusunda şanslısınız, kazanç konusunda şanslısınız ama siz çok tok, tok gözlüsünüz. Bundan bahsediyorlar. Dediğim gibi işinize aşıksınız. Fakat de, böyle farklı bir şey de olabilir. Sizi hisleri olan e, iş arkadaşınız da olabilir. Özellikle dişil arkadaşlarım için çok bağımsızsınız. Böyle herkesle iyi anlaşıyor olabilirsiniz ama bireysel çalışmalarda daha başarılısınız. Bağımsız bir enerjiniz var. Dikkat çekicisiniz. Yani parmakla gösterilebilecek yapıda birisiniz. E, iş yerindeki kıyafet tarzınız böyle çok dikkat çekici, e, çok kaliteli, çok hoş. E, yani hani bir laf vardır ya, bakanı bir daha baktıran bir tarzınız olabilir. Ve siz pek çok şeyin farkındasınız. Yani farkındalığınız çok yüksek. Neyin olup neyin olmaması gerektiği, neyi isteyip hayatla ilgili neyi istemediğinizin son derece farkında olduğunuz bir enerji yansıtıyorsunuz. Bundan bahsediyorlar. Güzel. Maşallah diyelim, hep pozitif kartlar verdi. Şimdi neyi soracağım? İlişkiniz var. Onun çevresi ilişkinizle ilgili, daha doğrusu sizinle ilgili en son aranızdaki ne diyorlar?
Sevdiğiniz kişinin çevresi, evli olduğunuz kişinin çevresi, beraber olduğunuz kişinin çevresi, ailesi ya da. Ya sevgili arkadaşlarım, burada şimdi birincisi çok çok beğeni var burada. Çok güzelsiniz. Kar, yani ailesi, yakın çevresi böyle baktığı zaman çok güzel bir kadın ya da yakışıklı bir erkek görüyor. Çok büyük bir fiziksel anlamda beğeniyorlar nokta. Hem de yüksek bir beğeni var. Işıl ışıl parlıyorsunuz. Bu abartı değil, yıldız kartı nokta. Tam istedikleri gibi. Olabilecek en iyi e, adaylardan bir tanesi. Ve burada kadın erkek fark etmiyor. Sizin aşk birlikteliği, aşk evliliği e, yapmış olabilirsiniz. Veya hani bazen farklı sebeplerden birliktelikler olur ya. Bu çok hoş değil ama işte boşta kalmamak için. İşte karşıma o çıktı, bari onunla şansımı deneyeyim diye. Aileler uygun görmüştür değil. Sizin e, karşı tarafla birlikteliğiniz aşk birlikteliği. Duygusal duygulardan kaynaklı. Yani karşılıklı duygusal bir şey var. Ve e, aklınızdaki kişiyi sevdiğinizi, çok sevdiğinizi hatta söylüyorlar. Ona aşık olduğunuzu. Onlar için de bu durum gurur kaynağı. Neden? Çok ideal, çok güzel olabilecek en iyi adaysınız fiziksel anlamda. Ee, biraz ani eylemleriniz olabilir. Ee, böyle yaşadığınız yer bazı arkadaşlarım için kırsal kesim olabilir. Toprak sahibi olabilirsiniz. Toprak, aileniz toprakla uğraşıyor olabilir. Bundan bahsediyorlar. Ee, eylemselsiniz. Böyle e, cana yakınsınız. Onu söyleyeyim. Böyle e, mesafeli değilsiniz. Sıcakkanlısınız ya. Onun ailesine karşı çok sıcakkanlısınız. O sevginizi, ilginizi de gösteriyorsunuz. Bunun farkındalar. Şurada bir ikilem çıkmıştı. Maddiyatla ilgili mi acaba dedim. Maddi konulu, maddi farklılığınız olabilir mi arada? Ee, ikilemin kaynağı ne dediğimde sizi kaçırmaktan korkuyorlar sevgili arkadaşlarım.
Yani sizin gibi birisini bulamayacakları için belki de sizin gitmenizden, sizin karşı tarafı bırakmanızdan, bu ya da ikili bir ayrılık durumundan çok korkuyorlar. Ya da şu an böyle nahoş bir durum içindesiniz. Yani ayrılık, ayrılık aşamasında olanlar bu belki duyuluyordur. Bundan çok korkuyorlar. Yarım kalmanızdan çok korkuyorlar. Burada çok samimi bir sevgi aldım ben. Onay aldım. Buradaki e, sorumuzdan. Fakat böyle bir gitmeniz şey olabilir, bazıları için sorun olan, farklı şehirlerden olabilirsiniz. Uzak mesafe olabilir ama yarım kalmasından ya da ayrılmanız endişelendiriyor olabilir. Bazen maddi farklılıklar bu endişelerin kaynağı olabilir ama çok pozitif geldi. Evet. Şimdi en son neyi soracağız? İlişkinizi insanlar, çevre biliniyorsa. Burada sizi sordum. Nasıl buluyorlar? Bu kişinin akrabalarından bahsetmiyorum. Genel anlamda insanlar, o aklınızdaki kişiyle olan ilişkinize, arkadaşlarınız, söylediğiniz biliniyorsa, işte aile, yakın, yakın akrabalarınız nasıl bakıyorlar? Ne diyorlar gerçekten? Evliyseniz mutlu bir evliliğiniz olduğundan bahsediyorlar. Çok net. Beraber mutlu olduğunuzdan bahsediyorlar. Değilseniz bu iş evliliğe gider diyorlar zaten. Yani fakat aranızdaki süreç çok uzamış sanki. Uzun süredir mi aklınızdaki kişiyle birliktesiniz? Mesela çevreyle konuşmuşsunuzdur, yakın akrabalarınız biliyordur. Yani bu süreç çok uzadı diyorlar. Artık hani bu sürecin hızlanması gerekir. Anlık tepkiler, anlık eylemlerde bulunuyorsunuz. Tam işte karar verdik diyorsunuz. Tekrar araya bir ayrılık giriyor, araya bir zaman giriyor. Farklı sebeplerden dolayı küçük adımlar atılıyor. Belirsizlik var. Ee, ve çevre diyor ki artık bunun adının koyulması gerekir diyor. Bu iş evliliğe gider diyorlar. Fakat çok fazla süreciniz uzamış sanki. Bu sürecin artık bitirilmesi gerekir. Adı koyulması gerekir diye düşünüyorlar. Ve e, dediğim gibi evliyseniz, hatta bir çocuk durumu olabilir, mutlu bir evliliğiniz olduğundan bahsediyorlar. Sadece anlık kararlar, anlık eylemler, küçük eylemler yerine burada kararlı olmak. Maddi konular yüzünden mi karar verilemiyor? Maddi yetersizlik yüzünden mi e, işte ciddiyete gidilemiyor? Bunun etkisinden bahsediyorlar.
Bir anne faktörü çok önemli burada. Yani bu durumunuzu bilen, ilişkinizle ilgili burada etkili olan bir anne faktörü. Annenin belki ikna edilmesi gerekiyor. Anneyle ilgili burada maddi beklentisi olan bir anne olabilir. Dedim ya ilişkinize nasıl bakılıyor diye. Burada maddi bir beklenti de var. Maddi bir beklentinin çözülmesi sürecinizi uzatmış olabilir. O yüzden küçük adımlar atılmış olabilir. E, ayrıl barış durumları, işte sıkıntılar yaşanmış olabilir. Ama biraz önce baktım, bu kişinin özellikle çevresi kesinlikle istiyor. Siz uygun adaysınız. Sizin çevreniz ve akrabalarda burada negatif bir şey yok. Fakat şurada bir ani değişimler, ani etkiler e, bu ilişkiye haksızlık olur. Veya taraflardan bir tanesine yanlış yapılmış, bundan bahsediliyor. Bir taraf belki bu ilişki mutlu sonu hak ediyor diyorlar. Fakat taraflardan bir tanesi e, bir diğerine haksızlık yapmış olabilir. Burada belirsiz enerjiler yansıtmış olabilir. Bundan bahsediyor. E, e, fakat bu iş olur diyorlar. Şu kartı gördükten sonra bu iş olur. Mutlu sona ulaşır. Yani siz birbirinizle mutlu olursunuz. Artık olmalı diyorlar. Pozitif bakıyorlar. Fakat bir zaman kaybı var. E, adımların belirsiz olması var. Maddiyatla ilgili bir beklenti var. Bu çözülürse çok pozitif bir bakış açıları var diyebilirim. Birisi diğerine küçük bir haksızlık yapmış. Belirsiz enerjiler yansıtmış. Bundan çıkılması gerekir diye yorum yapıyorlar. Evet, böyle değişik bir açılım yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.